Merhaba Murat'cığım.
Evet, merhaba, hoş geldiniz. Ee, uzun bir süredir video çekemiyorduk. Ee, bugün e, koyunlarımıza ve keçilerimize hem de kuzularımıza e, kene ve pire ilacı yapacağız. Ee, düzenli olarak iki ayda bir, üç ayda bir e, bunu tekrarlıyoruz.
Hı hı.
Ee, umarım faydalı bir bilgi olur. Görüşürüz.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Ee, evet, e, şimdi ilacımızı daha önceden veterinerimizde hazırlattığımız e, sulu bir karışımımız var. Hem e, pire hem kene ya da pire ilacı ya da kene ilacı ayrı olarak satılıyor.
Hı hı.
E, toplu ilaçlamalarda sırt pompasıyla e, on beş litre suya karıştırarak yapıyoruz. Dilerseniz ilaçlamaya geçelim. E,
Maske takman gerekmez miydi?
ya maske takmak aslında böyle toz bir şey olsa maske takmak gerekebilir ama e, bu sıvı bir şey olduğu için maskeye gerek duymadım.
Duymadın.
Yani takmak isteyenler takabilir.
Tamam.
E, bir zararı olacağını düşünmüyorum.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. <laughs> Aa, korktular.
Biraz e, onları endişelendiriyor. Çünkü bu ilaç biraz etkili bir ilaç.
Sudan zaten pek hoşlanmıyorlar.
Evet. Sudan da çok hoşlanmıyorlar açıkçası. Ee,
Özellikle mi kalça kısımlarına yapıyorsun?
ya evet, özellikle e, çünkü kene arkada birikir. E, pire de arkada birikir.
Peki şu an kene falan olduğunu düşünüyor musun? Gördün mü hiç?
Yok, e, bu mevsimde bazen olabiliyor. Hayvanlar artık dışarı çıkıyorlar. E, otlar yeşermeye başladı. E, kaşınmaları arttığı için e, hayvanlara e, bu zamanda yapmayı uygun buldum. Bunun bir zamanı yok. Bu size kalmış bir şey. Düzenli olarak yaparsanız bu sizin faydanıza olacak bir şey. Yani hayvanların faydasına. Ne kadar çok yaparsanız e, yani düzenli olarak yaparsanız hayvan rahat eder, kaşınması gider. E, ya da ne bileyim üstündeki haşeratlar gidiyor. O yüzden şimdi birbirlerine sürtünerek de bu ilacı yayacaklar zaten.
İlacı yayacaklar.
Sanırım gelmeyen kalmadı.
Şu Hasan'a biraz sıksana Murat.
Bu sırt pompasıyla atmak e, kene pire yönünden çok faydalı oluyor. Çünkü sırt pompasıyla böyle daha rahat.
Şu en köşede bak, Hasan'ın arkasındakine de narin mi o? Ay canım.
Tamam, artık bu bunları etki edecektir.
Mekanlarını temizledin önden sanırım.
Tabii önden temizledim. Bu zaten yere de sıkıyoruz. Ee, zaten artık burada değiller. Koyunlarla keçilerin yerlerini değiştirdik. Ee, onun da birazdan bilgisini paylaşırız. Ee, güzel bir görüntü çekeriz. Ne yapıyor ya? Pompada bir sıkıntı var. Hadi bakalım.
Bu sizin iyiliğiniz için. Çocuklar biliyorum bu sizi rahatsız ediyor ama
Korkmayın.
gerçekten bu sizin iyiliğiniz için, bu benim keyfimden yaptığım bir şey değil. Çünkü kaşınmalarınız artmış. Anladığım kadarıyla pirelenme başlangıcı olabilir.
Şu, şu kapı kenarında kalanını da yapar mısın?
Tamam, yeterince zaten ıslanmış durumda.
Tamam.
Artık her yerine hemen hemen. Tamam, onları açacağız artık. Onlar çıkacaklar. Hadi bakalım. Hadi bakalım kızlar. Hadi bakalım. Hadi Hasan.
Hasan, hadi bakalım.
Hadi geçerken. Hadi.
Her geçene bir fıs geçmeyecekler tabii şimdi.
Geç. Hadi.
Fıs fıs hadi fıs. Ay yüzlerine gelmesin. Sık sık sık. Aferin size, aferin. Tatlı şeyler. Bak yüzüne geldi.
Hadi bakalım. Nereye gelmesi önemli değil. Şimdi olabildiğince yerlere de yapıyoruz ki kene, pire, yumurtlayan hayvanlar genelde duvarlara, işte hayvanın az temizlendiği yerlerde.
Suyuna gelmesin.
Yok, suya gelmez.
Burası artık keçilerin mi oldu?
Evet, burayı keçilere ayırdık.
Evet, tamamen keçiler kalacak artık.
Hı hı.
Burada karşı tarafa koyunları ve kuzuları aldık.
Pompada anlamadığım bir sıkıntı var ama
Yeni yerlerini sevdiler mi?
alışmaya çalışıyorlar, biraz yadırgıyorlar. Bazen buraya gelmeye çalışıyorlar falan ama bir iki güne alışacaklar.
Bu ilacı veteriner mi hazırladı?
Veteriner hazırladı. Şişeyle de alınabiliyor.
İsmi var mı? Bilgi
Ya pire ilacı derseniz o zamanlar zaten direkt verir.
verirler.
Her bölgede veterinerler zaten bu işin okulunu okudukları için ve bildikleri için bunu sizin ismini bilmeniz çok da önemli değil.
Hayır, kendisi alacaklar için.
E, pire ilacı derlerse zaten verirler. Evet, şimdi koyunların tarafına geçelim. Koyunlarımızı da yapalım. Ondan sonra ne kadar kaldığını bilmiyorum. Ee, kalanla da kalan kuzularımızı ve keçilerimizi ilaçlayacağız.
Hadi bakalım.
Bunu birkaç ay sonra tekrar mı yapacaksın?
Evet, bunu düzenli olarak kendinize bir zaman belirlerseniz, özellikle yayılıma çok çıkarıyorsanız hayvanlarınızı, bunu sık sık yapmanızda fayda var. Çünkü kene ve pire hayvanı rahatsız eder. Kilo almasını engeller, hayvanı kaşındırır, hayvan mutlu olmaz, hayvan refahı çok önemli biliyorsunuz. Daha önceki videolarda da paylaşmıştım. Ee, o yüzden bunu düzenli olarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Sormak istediğiniz sorular olursa tekrardan hem kanalımızdan hem e, Instagram kanalımızdan da e, sorularınızı bekliyoruz. Herkese iyi günler, iyi hafta sonları diliyorum.
Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.